Hayat bazen küçük bir bedende büyük bir mücadele saklar. Bu hikaye 8 yaşındaki Elif'in hikayesi. Onun kalbi her çocuğunki gibi heyecanla atmalıydı. Ama o nefes almakta bile zorlanıyordu. Kalp yetmezliği küçücük bedenini yoruyor, onun hayallerini elinden alıyordu. Fakat Elif asla pes etmedi. Bir gün kaderini değiştirebileceğine inandığı bir mektup yazdı. Bu mektup Türkiye'nin en güçlü isimlerinden birine ulaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bugün Elif'in hayatı tamamen değişecek. Elif 8 yaşında minik bir kızdı. Çoğu çocuğun dışarıda oynadığı, kahkahalarla koşuşturduğu yaşta onun dünyası hastane odalarından ibaretti. Rüyaları ise çok farklıydı. O bir balerin olmak istiyordu. Sahne ışıkları altında, tüller içinde dönerek dans etmek. Ama kalbi bu hayali gerçekleştirecek kadar güçlü değildi. Her gün odasındaki pencereden dışarıyı izlerken içindeki umut hiç sönmüyordu. Ama bir gün doktorlar ailesine en büyük korkularını fısıldadı. Elif'in kalp nakline ihtiyacı vardı. Eğer uygun bir kalp bulunmazsa onun minik bedeni daha fazla dayanamayacaktı. Annesi geceleri bile başucundan ayrılmıyordu. Babasıysa onun tedavi masraflarını karşılamak için elinden geleni yapmış ama sonunda işini kaybetmişti. Aile çaresizdi. Ama Elif hala içinde bir umut taşıyordu. Çünkü onun bir hayali vardı ve hayaller bir çocuğun en güçlü silahıydı. Bir gün hastane odasındaki televizyonda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı gördü. O an gözlerinde bir ışık parladı. Bir şeyler yapmalıydı. Annesinden bir kağıt ve kalem istedi. Titreyen elleriyle mektubunu yazmaya başladı. Sayın Cumhurbaşkanım, ben Elif. 8 yaşındayım ve en büyük hayalim sahnede dans etmek. Ama kalbim çok yorgun. Bazen nefes almak bile zor. Annem ve babam beni çok seviyor ama gözlerinde hep bir hüzün var. Sizden yardım isteyebilir miyim? Annesi mektubu okuduğunda gözyaşlarına boğuldu ama Elif'in gözleri umut doluydu. O mektup sosyal medyada paylaşıldı ve kısa sürede milyonlarca insanın yüreğine dokundu. Küçük kızın sesi binlerce kişi tarafından duyuldu ve günler sonra bir mucize gerçekleşti. Hastane odasının kapısı açıldı. İçeri giren kişi Elif'in asla beklemediği biriydi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ona gülümseyerek yaklaştı. Küçük kız gözlerine inanamadı. O yatağında otururken adam diz çökerek onun gözlerinin içine baktı ve nazikçe konuştu. Sen çok güçlü bir kızsın Elif. Hayallerin gerçek olmalı. Sana yardım edeceğim.
Elif'in minik yüreği heyecanla çarptı. O an dünyası değişmişti. Lider tedavi masraflarının tamamını karşılayacağını açıkladı. Ama hepsi bu kadar değildi. Elif, sağlığına kavuştuğunda gerçek bir bale eğitimine katılacaktı. Günler, haftalar geçti. Elif'in tedavisi başladı. Doktorlar umut verici haberler verdikçe ailesinin gözlerindeki hüzün yerini sevince bıraktı. Nihayet uygun bir kalp bulundu. Ameliyat günü geldiğinde annesi onun elini sıkıca tuttu, babası alnından öptü ve fısıldadı. "Seni sahnede dans ederken göreceğimiz günleri bekliyoruz, kızım." Saatler süren ameliyat başarılı geçti. Elif gözlerini açtığında annesini ağlarken gördü. Ama bu sefer gözyaşları mutluluktandı. O artık eskisinden daha güçlüydü. Haftalar sonra Elif sahnede ilk dansını etti. Üzerinde bembeyaz bir balerin kostümü vardı. Hafifçe döndü, kollarını gökyüzüne uzattı ve o an içinde hiçbir korku kalmadığını hissetti. Küçük bedeni artık yorulmuyordu. Çünkü hayalleriyle birlikte atan güçlü bir kalbi vardı. Ve o kalp umutla, sevgiyle ve inançla atıyordu. Elif'in sahnede dans ettiği an ailesi en ön sıradan onu izliyordu. Annesi gözyaşlarını silerken gülümsüyordu. Babası ise fısıltıyla "İşte benim prensesim" diyerek gururla izliyordu. O gün salondaki herkes duygulanmıştı. Elif'in hayali sadece onun için değil, onu seven herkes için gerçekleşmişti. Dansının sonunda büyük bir alkış koptu. Küçük kız sahnede derin bir nefes aldı ve başını kaldırarak izleyicilere gülümsedi. O an hissettiği duygu tarifsizdi. Küçüklüğünden beri hayalini kurduğu o an artık gerçekti. Ve Elif o gün anladı ki bir insanın yüreğinde taşıdığı umut ve inanç en büyük mucizeleri bile gerçekleştirebilirdi. Bazen tek bir umut her şeyi değiştirebilir. Elif asla pes etmedi ve hayalini gerçekleştirdi. Peki ya siz umudunuzu kaybettiğinizde bu hikayeyi hatırlayın. Hayaller onları gerçekten isteyenlerin peşinden gelir. Bu videoyu beğenerek ve paylaşarak kalp hastası çocuklara umut olabilirsiniz.